Herkese selamlar. Arkadaşlar, bugün Amerika'da iş bulmak için değerlendirmenizi önerdiğimiz beş tane siteden bahsedeceğiz. Tabii bu siteye başlamadan önce, bu beş siteye söylemeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Çünkü böylece daha fazla insana ulaşıyoruz ve açıkçası bu da bizi motive ediyor. Daha fazla şey öğretme anlamında. Bu saatten sonra arkadaşlar ilk beş siteye dönelim. Dönüş yapalım ve bu siteden devam edelim. Bunların ilki ZipRecruiter. ZipRecruiter aslında şu anda Amerika'da gördüğüm kadarıyla hakikaten revaçta bir mecra ve neredeyse her gün on binlerce insanın iş başvurusunda bulunduğu ve kendine çeşitli konularda, çeşitli alanlarda iş bulduğu bir site. Dolayısıyla bunu sadece kendi bölümünüzle ilgili değil, aslında kendi bölümünüzle ilgili diğer konularda da iş aramak için kullanabilirsiniz. Zaten bizim önerdiğimiz şöyle bir yol, yöntem oluyor bu konuda. Ya sadece kendi mesleğinizle ilgili değil, daha doğrusu şöyle, illa Türkiye'deki karşılığıyla değil, bunun Amerika'daki başka eşleş, eşleşmeleriyle de araştırabilirsiniz. Böyle söylemek lazım. Yani şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de bu işin belki bir net karşılığı var mesleki anlamda. Bir iki tane ünvan var kullanılan ama bu konu Amerika'da ya da Almanya'da ya da İspanya'da çok daha başka şekilde adlandırılabiliyor. Aslında biraz burada bunu söylemek istiyorum. Çünkü e, Türkiye'deki piyasanın ihtiyacıyla Amerika'daki ya da diğer başka ülkelerdeki ihtiyaç aynı değil. Aynı ünvanda değil daha doğrusu. Dolayısıyla bizim hep önerdiğimiz şöyle bir yöntem var. Ya kendinizi çok boyutlu düşünün bu noktada. Ve gerek ZipRecruiter olsun, gerek diğer paylaşacağımız kanallar olsun arkadaşlar. Buralarda şunu göreceksiniz ki ya illa gideyim işte bir yere başvuru yapayım, orada ofiste çalışayım değil. Başka başka imkanlar da var. Dolayısıyla mesela şu olabiliyor. Bunu da yaşamıştık diğer ülkelerde. Almanya'da olması lazım. Bir arkadaşımız, örnek veriyorum, bu bölümde başvuru yaptı ve e, normalde esas onun niyeti orada fiziki bir iş yapmaktı başka bir bölümde. Onlar dediler ki ya hani biz işte Türkiye'deki birine vize sağlamak vesaire çok uğraşmak istemiyoruz. Ama bizim bu konuyla ilgili içerik üreten birine ihtiyacımız da var. Bunun için uğraşmadık. İşte siz bize bunu yapın. Hani Türkiye'de evinizden bize freelance içerik üretin. Biz size mesela euro bazlı ödeme yapalım dediler ve şu anda onu yapıyor bildiğim kadarıyla. Bir ek iş olarak üstelik, side hustle olarak. Ya bu tarz imkanları da kovalayabiliriz. Ha burada şunu söylemek lazım. Yani bu kesin istediğiniz işi bulacaksınız gibi bir anlama gelmiyor sonuçta. Ya ve bizim bu videodaki amacımız da sizlere işte kesin Amerika'da iş bulacaksınız, kesin oraya gidersiniz, işte orada çok ihtiyaç var bölümde gibi bir umut satmak değil. Sadece bir alternatif aslında gösterebilmek. Amerika'ya gitmek isteyen birisi için ya da istemeyen birisi için de Türkiye'den bu imkanlar oluşabilir mi? Ve burada nasıl bir aslında kapı açabiliriz kendimize? Bunu aslında biraz sesli düşünmek istiyorum. Biraz esasında kişisel olarak yapmaya çalıştığım şey biraz da bu. Ve ZipRecruiter arkadaşlar bence burada önemli bir konu. Burada niye alt başlıklara çok değineyim? Çünkü düşünce şeklimizin bize kariyer yönetiminde arkadaşlar çok değerli bir aslında yetkinlik seti, yetenek seti kattığını düşünüyorum.
Dolayısıyla sadece bir yerlere başvuru yapayım, sadece bir yerlere gideyim, görüşeyimden ziyade ya ben buraya niye başvuru yapıyorum? Bu iş ilanından beklentim ne? Beni nereye götürebilir? Bunları da düşünmenin bizim için açıkçası çok değerli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu kapsamda ikinci önereceğim site sizlere Snagjob, yani snagajob nokta com. Burası arkadaşlar halihazırda her gün yine on binlerce insanın başvuru yaptığı ve iş sirkülasyonunun yüksek olduğu bir kanal. Burayı bildiğim kadarıyla LinkedIn'le bağlantı da kurabiliyorsunuz. Yani LinkedIn profilinizi buraya açabiliyorsunuz. Aynı şekilde sıfırdan yeni bir üyelik yapma şansınız da var. Bir diğer mecramız FlexJobs. Burada yine az önce bahsettiğim, ilk maddede bahsettiğim freelance işler vesaire de var. Bunun haricinde yine yarı zamanlı, sözleşmeli işler de bulunabiliyor. Bunlar kendi bölümünüzle ilgili olabileceği gibi yine başta söylediğim üzere başka alanlarda da olabilir. Şimdi yine danışmanlık seanslarında ya da işte seminerlerimizde arkadaşlarla şunu konuşuyoruz. Diyor ki ben işte şu bölüm mezunuyum ama aslında bu konularda da ilgi alanlarım var ya da işte bu konularda da bilgim var, işte fikrim var, düşüncelerim var. Diyorum ki o zaman onu paraya çevirelim mesela. Tamam belki e, bu arada var, çok fazla ihtiyaç var ama belki de piyasa senin C V'ni buna yeterli bulmadı ya da sonuçta arkadaşlar şöyle bir şey var. Amerika, işte Avrupa'daki diğer ülkeler ya da işte e, Asya ülkeleri, buradaki pek çok ülke sizin için ciddi bir yatırım yapıyor. Dolayısıyla eğer böyle çok uluslu bir firma değilse, sizi Türkiye'deki ofisinden transfer etmiyorsa ciddi bir zaman harcaması lazım, para harcaması lazım. E bunun için de bazen C V'nizi gerekli, yeterli görmeyebiliyorlar. O zaman şunu diyebiliyor. Ya karşımdaki insan değerli bir yetkinlik setine sahip ama bu benim aradığım şu mesleğe uygun değil. O zaman onu burada kullanalım. Şimdi bizler de arkadaşlar bu noktada bu tarz farklı imkanları bence yakalayabiliriz. Wellfound aynı şekilde sizlere önerebileceğim bir diğer mecra bu konuda. Burada arkadaşlar bence not alın, bir inceleyin, oradaki iş ilanlarına bakın. Bölümünüzle ilgili hangi konularda ortak bir zemin bulunabilir? Bunları bence biraz üzerinde düşünün derim. Yine zaman ayırmaya değer bir mecra olduğunu düşünüyorum. Ve son olarak arkadaşlar LinkedIn'in kendi iş ilanları sayfası. Burada da zaten Amerikan menşeli bir site olduğu için açıkçası çok fazla iş ilanı var Amerika merkezli olarak. Burada aynı şekilde kendinize uygun meslekleri taratabilirsiniz. Tabii burada önerim şu, LinkedIn için özellikle lokasyon kısmını şehir şehir, eyalet eyalet yapın bence. Yani direkt Amerika yazdığınızda iş bölgesine e, bu çok da açıkçası iyi sonuç vermiyor. Çünkü Amerika'da eyalet bazlı arama yaptığınızda daha fazla yer, daha fazla firma ve tanım görebiliyorsunuz. Ve oralara başvuru yaptıkça biraz aslında bu bizdeki Kariyer nokta net'te vesaire de var. Size uygun diğer işleri de gösterebiliyor.
Bu şu, şu yüzden önemli. Eğer bir firma LinkedIn'de kendi iş ilanına tanıtım çıkmadıysa, reklam çıkmadıysa o çok gerilerde kalıyor. Dolayısıyla sizin o tarz geride kalmış reklamları görmenizin belki de yegane yolu o işe uygun diğer mesleklere başvuru yapmanız, diğer iş ilanlarına başvuru yapmanız. Benim anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Bu beş sitede bence size çok faydalı olacaktır. En azından ilk adım atmanızda Amerika'ya kariyer yapmak, orada bir iş bulmak alanında size ilk kapıyı açabilir. Ve bence arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir son olarak şunu eklemiş olayım. Ya bu siteler size belki yüzde yüz çıktı sağlamasa bile, ki ben sağlayacağını düşünüyorum belli noktalarda, sağlamasa bile buralara başvuru yaptıkça, buradaki insanları görüp tanıştıkça aslında oradaki mindsetinizin, düşünme tarzınızın, zihniyetinizin daha global açıldığını göreceksiniz. Ve belki burada olmasa da başka kapıdan başka fırsatlar yakalamanın yolunu kendi kendinize biraz sezgisel olarak göreceksiniz. Ki şu anda kariyer yönetiminde arkadaşlar bu çok değerli bir konu. Yani sezgisel ilerleyebilmek ve bu içgüdüye sahip olabilmek çok çok kıymetli. Benim anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Eğer sorularınız varsa bize yorum kısmına yazıp ulaşabilirsiniz. Oradaki bütün yorumları elimden geldiğince okumaya ve yanıtlamaya çalışıyorum aynı şekilde. Ve böylece belki sizinle aynı sorulara sahip, aynı şeyleri merak eden insanlar da o yorumları görerek aynı şekilde meraklarını giderebilirler. Aynı şekilde video ile ilgili görüş, öneri, eleştiri, şikayet, güzel bulduğunuz taraflar hepsini bize yazın. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyelim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.